Hamilelikte ayna sendromuna hoş geldiniz. Anne bedeni karmaşık bir metro istasyonu gibidir. Bu karmaşanın içinde her şey tıkır tıkır işler ama. Yalnız anne hamile kaldığında bu sisteme yeni bir istasyon daha katılır. Fakat şimdi bu istasyonun başına bir grup çaylağı geçirirseniz işler istasyonda biraz karışabilir. Çoluk çocuk ortalıkta oynamaya başlar. Çocuklardan biri rayların üzerine düşer. Bir de üstüne onu elektrik çarpar. Eyvah! Kaos. Karışıklık. Trenler kuyruk olur. İnsanlar isyan eder, evlerine işlerine dönemezler. Kaos. Sıkıntı. Bir cenin sıkıntıya düşerse ne olabilir? Mesela düşük olabilir. Ölü doğabilir. Efendime söyleyeyim çok hasta bir bebek olabilir. Veya nadiren de olsa cenin ölürken anneyi de götürebilecek bir saatli bombaya dönüşebilir. Yalnız şöyle güzel bir tarafı var bunun. Cenini tedavi edersek anneyi de tedavi edebiliriz. İki al bir öde. Hep de başına koy, ne güzel.
Ayna sendromunun hep olumsuz sonlandığını okumuştum.
Olumsuz şey ölü bebek anlamına geliyor değil mi olumsuz? Ne oluyor böyle olumsuz dediğimiz zaman hasta daha mı az üzülüyor?
İyi o zaman hocam konuşalım Berrak Hanım'la gerçeği söyleyelim. Yarım kilo ağırlığındaki birine tanı koyar koymaz iyileşecek. Ama dokunamadığımız, göremediğimiz ve acısının neresinde olduğunu soramadığımız birinden bahsediyoruz.
Ya keşke bazen diyorum ki şu insan derisinin içini gösterebilen böyle dev gibi makineler olsaydı. Canavar gibi. Gibi böyle canavarca sesler çıkarsalardı. Ne kadar kolaylaşırdı işimiz. Ayna sendromuna neyin sebep olduğunu anlatan çok az teori var.
Taşiaritmi, fetal anemi, plasental koryoanjiyom.
Değil mi? Ne kadar olumlu, na olumsuz sonuçlar doğuran hastalıklar bunlar. Hepsi tedavi edilebilir. He?
13. kromozom trizomisi, Epstein anomalisi, Galen damarında anevrizma bile olabilir.
Dolapdere Paşa aldı hançeri daldı. Küçücük bebeğin boğazını kesti, öldürdü. Ah Dolapdere, dayanamıyorsun. Vallahi dayanamıyorsun. Kalp. Hem görmesi hem düzeltmesi nispeten daha kolay olan organlarımızdan biri. Gördün mü Ceninin kalbini annesine MR çekerken?
Evet hocam tabii ki görünüyordu ama bulanıktı. Cenin sürekli hareket halindeydi.
O zaman ne yapacağız? Daha iyi bir görüntü alacağız.
Bu sefer görüntü almadan önce ben Cenin'le bir konuşayım isterseniz ha?
Lütfen hareketsiz kalır mısın? Bak kılın bile kıpırdamayacak.
Efendim?
Kıl nedir diye soruyor hocam. Ne diyeyim?
<laughs> Alem bu cenin ya. Benim, benim de, kıl benim de.
Düzeldi.
Yani iyi bir görüntüye ihtiyacımız var. O zaman daha iyi bir görüntü almak için ne yapmamız gerekiyor? Hareketsiz kalması gerekiyor ceninin. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Cenini felç etmemiz gerekiyor. Sadece bir süreliğine tabii.
Bunu bilmesi gerekiyor.
Zeynep.
Hocam gelmeniz lazım.
Ateş, yarım kiloluk bir bebeği felç etmek mi istiyorsun?
Zeynep söyledi değil mi?
Zeynep ve Emre. Endişelenmek için de haklı gerekçeleri var.
Tabii canım, acayip haklı gerekçeleri var. Hele Emre'nin gerekçesi birazdan anlatacağım. Zeynep tamam, cenin için endişeleniyor. Emre kız arkadaşını kaybetme korkusundan endişeleniyormuş gibi gözüküyor Kazanova.
Nasıl yani? Zeynep'le Emre birlikteler mi?
Oo, hem de nasıl hocam, hiçbir şeyden haberin yok senin.
Neyse şu anda bununla ilgilenmek istemiyorum, tamam mı? Önce seninle ilgileneceğim, sıra onlara da gelecek.
Azıcık dedikodu etseydik be. He? Hadi gel.
Ateş, anlamıyor musun? Yarım kiloluk bir bebeği felç etmek büyük risk.
Asıl büyük risk ne biliyor musun? Asıl büyük risk bu yarım kiloluk cenini felç etmezsek doğru düzgün görüntü alamayız MR'da kalbinden. O zaman ne olur? Annesi de cenin de kurtaramayız yani onları.
Annenin rızasını almalısın.
Kolay. Şu kağıdı imzalamazsan sen de bebişko da öleceksiniz derim. İmzalayıverir. Olmaz mı?
Seninle geliyorum. Buraya gel. Buraya gelir misin?
Anestezi riskli olacak demiştiniz ya. Bu nasıl olacak ki?
Enjeksiyonu bebeğin göbek bağına yapacağız.
Bebeğin hiçbir şey hissetmeyecek. Merak etme.
Cenin diyelim. Olur mu? Beklentileri düşürüyor cenin. İşe yarıyor. Böyle durumlarda işe yarıyor. Bir de romantik buluşmalarda işe yarıyor. Beklentileri düşürmek. İlacın faydaları çok daha fazla. Ayrıca cenine verdiğimiz paralitik bir saat içinde etkisini yitirecek. Yok olacak.
Berrak, farkındayım. Bu çok zor bir durum. Yani bir anne için bebeğinin ölme olasılığını duymak kendinin ölme olasılığından çok daha ağır bir durum. Ama yerinde olsaydım ve bebeğimi kurtarmak için birine güvenmem gerekseydi, o kişi kesinlikle Ateş Hekimoğlu olurdu. İnan bana.
Cenin. Tut. Sabit.
Evet, derin bir nefes al.